Ben yanındayım. Yaşadığın tüm sorunları ben çözeceğim. Sana söz veriyorum. Her şeyi düzelteceğim. Rishi, eğer beni ağlatsaydın belki seni bağışlardım. Ama sen Tanuca'yı ağlattın. O yüzden Tanuca'nın her bir gözyaşı üzerine yemin ederim bedelini ödeyeceksin.
Bak sana yalvarıyorum lütfen. Lütfen Natasha'mı geri getir. Ben onsuz asla yaşayamam lütfen. Onu geri getir ne olur.
Sana söz veriyorum. Natasha'nı sana mutlaka geri getireceğim. Söz veriyorum.
Tanya, hadi beni yakala. Tanya, Tanya, Tanya. <laughs> Baba!
Merhaba baba.
Bana baba mı dedin?
Evet, baba olduğunu biliyorum. Tanya'nın babasısın.
O benim kızım. Peki neden bu kadar erken geldi? O okul daha bitmedi, öyle değil mi?
O buraya nasıl geldi?
Ben söyleyeyim. Babaanne beni buraya getirdi. Çünkü annem bir iş için dışarı gitmiş. Bu yüzden babaanne beni buraya getirdi.
Onu Tanya'nın odasına götür. Ben hemen geliyorum.
Aa, gel Natasha, hadi Tanya'ya gidelim.
Tamam.
Gel.
Alo, evet. Anladınız mı? Evet, bir dakika, bir dakika. Evet, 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 evet. E, adın nedir? Aa, evet, Bay Mehra. Evet, evet. Tamam. Hmm, anladım, aile mahkemelerine bakıyor değil mi? Tamam, tamam, evet. Evet, çok güzel. Tamam, evet. Ha, tamam, tamam. Ha, ne oluyor sen?
Ne yapıyorsun sen? Neler oluyor?
Ha, ben bir avukat arıyordum. Natasha'yı geri istiyoruz değil mi? O zaman bu şart.
Rano, ne yapıyorsun sen? Bu yaptığın şey son derece yanlış. Bak, bu bir aile meselesi. Evin içinde tartışarak halletsek daha iyi olur. Mahkemeye gidip aile itibarını zedelemek istemiyorum.
Bir soygun olmadı. Anlıyor musun? Neden mahkeme işlerine giriyorsun? Mahkemeler bataklıktır, gittikçe daha derine inersin. Anne, Natasha Tanuca'nın kızı ve benim de kızım. Bu çok basit bir şey. Eğer Natasha bizimle kalmak istiyorsa o zaman bunu Tanuca'yla konuşurum. Tamam mı? Natasha bir süre burada bizimle kalıp Tanya ile oynayabilir. Ama Tanuca'nın izni olmadan hayır. Bu kadar basit. Ortalığı karıştırma.
Basit mi? Sana öyle mi geliyor ha? Tek istediğim bu mu? Başka bir şey yok mu?
Fazlasını istiyorum. Sen mi vereceksin? Tanuca'nın da Natasha'yla bu eve gelmesini istiyorum. Gel hadi onu da getirelim. Ne oldu? Neden sustun şimdi?
Ah, ver şu telefonu. İstediğimi yaparım. Sen karışma bana.
Rano, Rano!
Öyle mi? Senin istediğin olmayınca her şey gereksiz oluyor zaten. Benim ailem gereksiz, karım gereksiz, kızım gereksiz. Her şeyi böyle abartıyorsun anne. Baba, bu inanılır gibi değil. Bak, Natasha ve Tanuca'yla çok sakin konuşacağım. Natasha'yı oynaması için buraya göndermesini söyleyeceğim. Anne, Tanuca onun annesi, o artık buraya değil, o eve ait. Çünkü yedi yıldır... Anne, anlamaya çalış, Tanuca'yla kendim konuşacağım. Güven bana, tamam mı? Onunla ben konuşacağım ama Natasha'yı Tanuca'nın izni olmadan buraya getirmen son derece yanlış, bu bir suç.
Öyle mi?
Benim yaptığım şey suç öyle mi? Ha, ama Tanuca'nın yaptığı şey harika. Onu hala seviyorsun değil mi? Yedi yıl geçmesine rağmen hala onun aşkından kurtulmayı başaramadın sen.
Tanuca'yı araya sokma anne, bak bu şekilde çok...
Ah, ne yaparsan yap.
Anne baba. Eve polis geldi. Rishi seninle görüşmek istiyorlar.
Mutlu musun? Gel. Konuşalım onlarla. Bir onlar eksikti zaten.
Bu Tanuca...
Her köşeyi güzelce arayın. Eğer burada bulamazsak...
Komiser bey, memur beyler, sorun nedir?
Rishi Singh Bedi, evinizi aramamız gerekiyor.
Evet. Evimi aramak mı? Sorun ne?
Bu şekilde emir aldık. Arayacağız.
Bakın bence bir yanlışlık var. Burada bir sorun yok, tamam mı?
Yanlışlık falan yok. Bir çocuk kaçırmışsınız. O yüzden evinizi arayacağız. Bu konuda arama iznimiz var.
Kimi arama izniniz var?
Natasha'yı... Natasha'yı kaçırmışsınız. Ve onu bu evde saklıyorsunuz.
Bu ne saçmalık. Evet, Natasha'nın evimizde olduğu doğru ama o çok mutlu ve Tanya ile oynuyor. Tamam mı? Çocuk mutlu komiser bey, bir sorun yok.
Ha öyle mi? Aman ne güzel, çocuk oynuyormuş. Çok hoş, bu harika. Onu siz kaçırmadıysanız annesi neden kızının nerede olduğunu bilmiyor? Tanuca Natasha'yı okula bırakmış ve onu almaya gittiğinde kızı orada değilmiş. Çünkü bu evdeydi. Buna ne deniyor komiser bey? Çocuk kaçırma. Hatta hatta annen evimize kadar gelmiş. Tanuca'ya Natasha'nın artık bu evde kalacağını söylemiş. Onu asla geri vermeyeceğim demiş. Bunun adı nedir Bay Rishi Singh Bedi? Çocuk kaçırma. Natasha'nın annesi evde ağlıyor. Şok olmuş, perişan halde. Kızımızı almaya geldim.
Memur bey, evi arayın.
Buna gerek yok. Natasha, Tanya.
Baba!
Prensesim. Kızım benim.
Baba, annem nerede? Seninle gelmedi mi?
Hayır kızım, annen seni evde bekliyor. Seni çok özlemiş. Hadi gidelim artık.
Ama babaanne bana annemin bugün işi olduğunu söylemişti.
Hayır kızım. Annen evde bekliyor. Ve seni çok özlüyor. Eve gidelim mi?
Gidelim.
Komiser bey, gerisini halledersiniz.
Güle güle.
Bak, gördün mü? Tanuca'nın yaptığını gördün mü? Eve polis göndermiş. Her zaman böyle yapıyor işte. Eğer kendi torunumuz Natasha'yı bir süre oynaması için getirdiysek ne suç işlemiş olabiliriz ki? Ah bu kadın. Ah.
Onu tutuklayın.
Neden tutukluyorsunuz?
Bakın, çocuk kaçırma ihbarı yapıldı ve kaçırılan çocuğu bu evde bulduk. Onu almak zorundayız.
Komiser bey, bir dakika, bir dakika. Önce avukatımla konuşmam gerekiyor.
Sorununuzu evinizde çözebilirsiniz, tamam mı? Gidelim.
Bakın, bakın benim Rişi'mi bu şekilde
Ne diyeceksiniz
Hayır, hayır ama
alamazsınız.
karakolda
durun,
Bırakın onu.
söylersiniz. Gidelim.
durun, durun, durun.
Hayır, hayır.
Ben, ben...
En azından dinleyin lütfen, konuşun onunla Rişi.
Ahana, Ahana bak kızım, hemen Manfred'i ara. Acele et. Ona söyle hemen avukatla birlikte karakola gitsin.
Tanuca, benim kızım senin evinde ve evime polis gönderdin. Beni suçlu yaptın. Bir babayı suçlu yaptın. Bu doğru olmadı Tanuca. Çok yanlış davrandın. Çok yanlış, çok.
Natasha! Natasha! Natasha geldi.
Sana söz vermiştim. Prensesi getireceğim demiştim. Prenses geldi.
Ama onu nasıl getirdin? Onlar izin verdiler mi? Engel olmadılar mı? Hiçbir şey demediler mi?
Elbette. Tabii ki dediler. Ama ben yapmam gerekeni yaptım. Onu getirdim.
Ne yaptın yani?
Bak, eğer sana söylersem yanlış bir şey yaptığımı düşüneceksin. Ama yaptığım şeyin doğruluğundan eminim ben.
Ba- bari ne yaptığını söyle de haberim olsun.
Natasha eve geldi, değil mi? Şimdi bizimle işte. Evet, orada bazı tartışmalar oldu. Rishi Singh Bedi nasıldır bilirsin.
Ama inan bana ona haddini bildirdim. Natasha'nın babası olduğumu gösterdim. Neyse, boş ver bunları. Artık kızımız yanımızda. Onu yatağına götür.
Tamam, onu yatırayım.
Doğru olanı yaptım ama Tanuca'ya söylersen bu onun çok canını yakar. Rishi'yi polise verdim. Ne yapabilirdim ki?
Evet Ahana, söyle.
Bunu yapmamalıydın Tanuca. Sonuçta olanlar Rishi'nin suçu değildi. Aslında Natasha'yı okuldan getiren annemdi. Rishi'nin haberi bile yoktu. Hem Rishi öğrendiği zaman annesine yaptığı şeyin yanlış olduğunu kendi söyledi. Ama sen de doğru yapmadın. Rishi'yi polise şikayet etmişsin.
Polise mi dedin?
Bak Tanuca, Rishi'nin asla böyle bir şey yapmayacağını sen bilmiyor musun? O asla böyle bir hata yapmaz. Ama sen yine de onu polise şikayet ettin. Biliyor musun? Polis Rishi'yi tutukladı. Onu aldılar. Şu anda karakolda.
Ne? Karakolda mı?
Evet. Tanuca. Tanuca.
Abişek çok yanlış yapmış. Hayır hayır. Oraya gidip her şeyi düzeltmem gerekiyor benim.
Alayım. Ne? Kime bakıyorsun öyle? Ha? Büyük iş adamısın ama çocuk kaçırıyorsun. Kendinden utanmalısın. Kızın babasının yüzünü gördün mü? Ne kadar korkmuş. Küçük kızı kaybolan bir babanın ne hissettiğini anlayacak vicdanın var mı senin?
Peki ya benim yaşadıklarım?
Öyle mi? Pekala. Elimizdeki delil ne olacak o zaman? Bana bak. Sadece bu delile dayanarak seni bir aylığına hapse atabiliriz. Anlıyor musun?
Hayır hayır hayır, buna gerek yok gerçekten.
Peki benim yaşadıklarım?
Tamam abi, hadi biz gidelim, eve gidelim.
Bak o benim kızım.
Abi lütfen, tamam, sakin ol.
Ne abisi? Onu duydun, o benim kızım.
Hadi eve gidiyoruz, eve gidiyoruz abi, tamam, merak etmeyin. Tamam abi, tamam, sakin ol.
Bırak beni.
Abi.
Ne eve gitmesi? Bana ne dedi duydun mu? Onu açıklasana. Natasha benim kızım. Rishi Singh Bedi'nin kızı. Zaten bizim evde olmalı.
Biliyorum abi, biliyorum. Hadi bak şimdi eve gitmeliyiz. Sakin ol, tamam, hadi eve gidelim, tamam.
Bırak beni.
Abi.
Rishi, sen...
Hmm, evet ben. Tanıdın mı? Rishi Singh Bedi hapisten çıkmış. Hayır hayır.
Rishi, ben...
Böyle düşünüyorsun değil mi? Hapishanede olsaydım çok iyi olurdu. Ama çıktım. Şimdi kızımı isteyeceğim. İçeride kalmalıydım. Hatta hapishanede çürümeliydim. Acaba Rishi içeriden nasıl çıktı diyorsun?
Rishi, beni yanlış anlıyorsun. Buraya sana bunu söylemek için geldim.
Böylesi aklımın ucuna gelmezdi. Bu kadar alçalabildim mi? İğrenç. Utanç duyuyorum. Çocuk kaçırmak mı? Ben böyle biri miyim? Beni sabıkalı yapacaktın üstelik niçin? Kendi kızım için.
Rishi, beni yanlış anlıyorsun. Bak sen...
Bak falan yok. Yeterince gördüm. Görülmemesi gerekenleri de görülmesi gerekenleri de. Başka bir şey kalmadı. Bundan sonra çok şey göreceksin. Yazık. Utanmalısın.
Bugün olanlar için senden sadece özür dileyebilirim. Ama ne olursa olsun kızımı o eve gönderemem.
Rishi! Rishi!
Rishi, geldin oğlum.
İyi misin oğlum? Sen iyi misin oğlum?
Lütfen bana soru sormayın. Şu anda hiçbir şey diyemem. Ne olacaksa yarın olacak. Bu geceyi atlatalım yeter.
Manpret, Rishi'ye ne oldu? Ha?
Anne, anne, anne tamam.
Neden öyle ha?
Sakin ol tamam. Abimin dediği gibi sorun yok tamam mı?
Bunu Tanuca yaptı. Tanuca hayatımıza girene kadar.
Her şey düzelecek, sakin ol. Sakin ol.
Çocuk kaçırmak öyle mi? Beni sabıkalı yapacaktın üstelik ne için? Kendi kızım için.
Tanuca, neredeydin sen? Telefonunu kaç kere aradım ama ulaşamadım. Ne kadar merak ettim biliyor musun?
Sen nereye gittin?
Nereye gidebilirim? Buradaydım.
Rishi'nin evine mi?
O Natasha'yı almak için gittim.
Polise götürmeye ne gerek vardı? Bana hiçbir şey söylemedin ama ben her şeyi öğrendim. Abişek, yaptığın doğru değil. Bu, bu, Ha, bu sadece Natasha'nın meselesi. Polis çağırmanın ne gereği vardı Abhishek?
Bir saniye, neden bu kadar duygusalsın? Kimden bahsediyorsun? O da doğru olanı yapmadı sonuçta. Seni beni kandırdı. Küçük örneği hatırlamıyor musun? Araba yarışında hile yaptı.
Araba yarışı mı? Abhishek, o araba yarışı bir şakaydı. Sadece küçük bir oyundu. Neden bunu hile olarak gördün?
Neden onun tarafını tutuyorsun? Demek istediğim yanlış taraftasın.
Tamam, o hatalıysa sen doğru olanı mı yaptın yani?
Yaptığım şeyi iyice düşündükten sonra yaptım. Bundan sonra yaptıklarını ben varken de yapsın. Yapsın da görelim.
Neden? Ne yapacaksın? Savaşacak mısın? Onu dövecek misin? Ne yapacaksın?
Gözümün önünde olanlardan bahsetme. Onu dövmek isteseydim bunu çok önce yapardım. Tek istediğim huzur içinde yaşamak.
Ama onu hapse göndererek nasıl huzur içinde yaşayacağız? Abhishek, Bedi ailesi çok itibarlı bir ailedir ve hapse girmek onlar için iyi bir şey değil. Abhishek bak, yalvarıyorum. Ben Rishi'nin yanına gittim. Ona açıklamaya çalıştım. Her ne olduysa bir yanlış anlaşılma oldu dedim. Ama beni dinlemedi. Demek istediğimi anlamaya hazır değil.
Vay vay, aman ne güzel. Onunla konuşmaya gitmişsin. Kendi fikrini açıklamaya gitmişsin. Ben de seni hiç anlamıyorum. Burada sorun ne? Söyle, ne istiyorsun? Onu hala seviyor musun? Hala onunla kalmak istediğini düşünüyorsan bana açık açık söyle bunu. Seni hemen oraya bırakayım. Ona gitmek istiyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.